Merhaba arkadaşlar, 300. videoma hoş geldiniz. 300. videom tüm dünyanın gündeminde olan koronavirüs hakkında olacaktır. Bu videomu beğeneceğinize inanıyorum. Like atıp, abone olup, bildirimleri açıp yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca bu videolardan yararlanmasını istediğiniz birileri varsa bu videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. 300. videom özel koronavirüs videosuna karar verdim. Bu videomuz iki parçadan oluşmaktadır. İki parça da bu videoda mevcuttur. Birinci kısım koronavirüsten nasıl doğru şekilde korunabiliriz hakkında olacaktır. Son kısım yani ikinci kısım ise koronavirüs vakasının en çok görüldüğü 10 ülke hakkında olacak. Diğer ülke vakalarını ve güncel vaka sayılarını açıklama ve yorumlar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Emeğe saygı olarak beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler. Videomuzun ilk parçasına hoş geldiniz. Koronavirüsünden korunmanın 14 altın kuralı. Birinci kural. Dışarıdan geldikten sonra veya tuvaletten çıktıktan sonra ellerinizi sık sık su ve sabun ile 20 saniye boyunca ovarak yıkayın. İkinci kural. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun. Üçüncü kural. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Ben şu an açmıyorum çünkü dışarıda insanlar var. Video çekiyorum. Video çektikten sonra bu odayı havalandıracağım. Dördüncü kural. Kıyafetlerinizi 60 ila 90 derecede normal deterjanla yıkayın. Beşinci kural. Ateş, öksürük ve nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Altıncı kural. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Yedinci kural. Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evinizde geçirin. Sekizinci kural. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın. 9. kural. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. 10. kural. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. 11. kural. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. 12. kural. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarı çıkmayın. 13. kural. Hiçbir kişisel eşyanızı, havlu gibi günlük eşyaları ortak kullanmayın. Ve son olarak 14. kural. Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. Şimdi yazanlar olacak. Ramazan ayında oruç tutarak bu son kuralı nasıl yapacağız? Dinleyin. İftar ve sahur arasında bu ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Orucunuzu normal şekilde tutabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. O zaman ne diyoruz? Gerekmediği sürece evden dışarı çıkmayın. Çıkmak zorundaysanız maske takarak, mesafe bırakarak çıkabilirsiniz. Bana bir şey olmaz, virüs bana bir şey yapmaz demeyin. Size bir şey olmaz ise belki Başka insanların hayatını tehlikeye atmış olabilirsiniz. Bu büyük bir vebal. Bu vebale girmek istemiyorsanız kurallara uyman gerek. Sağlık çalışanlarımızı düşünün. Bu zor günlerimizde evlerine gidemiyorlar. Çocuklarını göremiyorlar. Onların emekleri çok. Kendinizi onların yerine koyun. Siz o kadar emek veriyorsunuz ve birkaç vurdum duymaz insanlar bu kuralları ihlal ediyorlar. Sokağa çıkıyorlar ve sizin günlerdir çabaladığınız emekler boşa çıkıyor. Sağlık çalışanlarına, polislerimize ve nice yardımı dokunan bu insanlara saygı gösterin. Onlar olmasaydı belki Türkiye'miz daha kötü durumda olabilirdi. Allah'ın izni ve iradesiyle bu salgından hep beraber kurtulacağız inşallah. Siz de kurallara uyarak sağlığınızı tehlikeye atmayın. Nice baharlar, nice bayramlar bizleri bekliyor. Bu zor günlerimizde Rabbimize sımsıkı sarılmamız lazım. Bol bol dua edin. Belki bu bize bir fırsattır. Rabbimize daha yakın olalım. Sadece bu dünya için değil, ahir zaman için de çalışalım. Rabbimiz bizi cennetiyle müjdelesin inşallah. Amin. Bu fırsatı kaçırma kardeşim. Belki bu senin son fırsatındır. Bu zor günlerimizi atlatacağız inşallah. Her şerde bir hayır vardır. Sabredin. Sağlığın için evde kal. Evet, geldik videomuzun son parçasına. Bu liste en fazla vakadan en az vakaya kadar sıralanmıştır. Bu veriler 6 Mayıs 2020 Çarşamba Türkiye saati 16.30'a aittir. Merak etmeyin. Güncel vaka sayılarını elimden geldiği kadar haftada bir yorumlar kısmında güncelleyeceğim. Eğer her hafta beklemek istemiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmındaki linklerden güncel vaka sayılarına ulaşabilirsiniz. Hadi o zaman listemize geçelim. Tüm dünyada toplam vaka sayısı 3.685.129. Toplam vefat sayısı 258.051 ve toplam iyileşen hasta sayısı ise 1.208.139. Listemizin en üst sırasında Amerika Birleşik Devletleri var. Toplam vaka sayısı 1.204.475. Ölü sayısı 71.078 ve iyileşen insan sayısı ise 189.791. Listemizin ikinci sırasında İspanya var. Toplam vaka sayısı 219.329. Ölü sayısı 25.613 ve toplam iyileşen insan sayısı 123.486. Listemizin üçüncü sırasında İtalya var. Toplam vaka sayısı 213.013. Ölü sayısı 29.315 ve iyileşen insan sayısı ise 85.231. Listemizin dördüncü sırasında Birleşik Krallık var. Yani İngiltere. Toplam vaka sayısı 196.243, ölü sayısı 29.501 ve iyileşen insan sayısı ise 926. Listemizin 5. sırasında Fransa var. Toplam vaka sayısı 170.694, ölü sayısı 25.538 ve iyileşen insan sayısı ise 52.859. Listemizin 6. sırasında Almanya var. Toplam vaka sayısı 167.007, ölü sayısı 6.993 ve iyileşen hasta sayısı ise 137.400.
Listemizin 7. sırasında Rusya var. Toplam vaka sayısı 165.929. Ölü sayısı 1537 ve iyileşen insan sayısı ise 21.327. Listemizin Türkiye var.
8. sırasında
Toplam vaka sayısı 129.491. Ölü sayısı 3520 ve iyileşen insan sayısı ise 73.285. Buradan vefat edenlere Allah'tan rahmet, hastalara acil şifalar ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Listemizin 9. sırasında Brezilya var. Toplam vaka sayısı 116.299. Ölü sayısı 7.966 ve iyileşen insan sayısı ise 48.221. Listemizin son sırası yani 10. sırasında İran var. Toplam vaka sayısı 101.650. Ölü sayısı 6.418 ve iyileşen insan sayısı ise 81.587. Ülkemizde, Türkiye'mizde vaka sayısının artmasını istemiyorsan evde kal. Kurallara uy ve mesafe bırak. Nice baharlar, nice bayramlar bizleri bekliyor. Sağlıcakla kal Türkiye'm. Videomuz bu kadardı. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Bu videodan bir şeyler öğrenmişsinizdir umarım. Kurallara uymayı ihmal etmeyin. Birlikte başaracağız inşallah. Neyse arkadaşlar, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.